Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bottom bar'ı anlatacağım. Spotify kullanıyor musunuz? Açıkçası ben kullanıyorum. Spotify'ın altında üç tane bar var. Fark etmişsinizdir. Bunlardan ikisi ara ve kitaplığım. Bu barı bize Spotify mobil uygulamamızda daha rahat kontrol sağlayabilelim diye oluşturmuş. Dikkat etmeniz gereken bir noktaya değinmek istiyorum. Bottom bar'ı kullanırken bottom bar'ı fragmentlarla kullanmanız gerekiyor. Fragment nedir? Fragment Türkçesi parça demektir. Henüz şu anda anlatmadığım bir konu olduğu için size yabancı gelebilir. Fakat kesinlikle ve kesinlikle bottom bar fragmentlarla kullanılır. Bunun dışında kalkıp da activity ile kullanmaya çalışırsanız çok büyük ihtimalle hem RAM israfı hem de ortaya görsel anlamda olumsuz bir proje çıkartmış olursunuz. Peki biz bu barı programcılar olarak ne zaman ve nasıl kullanacağız? Bugün bottom bar hemen hemen bütün pro- e, projelerimizde kullanılabilecek bir e, item'dır. Bunun sebebi ise kullanıcıya kullanım açısında pratiklik sağlamasıdır. Hadi gelin şimdi yapılışına geçelim. Bottom bar'ı yaparken library'den yardım aldım. Library'lerin bulmak için yukarıda gösterilen U R L kısmını eğer Google'a yapıştırırsanız size bu videoda kullandığım library'nin sitesine atacaktır. Library'nin ne olduğunu bilmiyorsanız karta tıklayın. Bu library'nin diğer library'lerden bir farkı da Project Gradle'a Maven U R L Jetpack nokta io'yu eklemeniz gerekmektedir. Ardından yine klasik implementation'ımızı yani library'mizi ekliyoruz. Şimdi geçelim layout kısmına. Layout kısmında ise sadece şu an ekranda gördüğünüz X M L kısmını layout'umuza yerleştiriyoruz. Şimdi geçelim son kısmımız olan Activity kısmına. Activity kısmımızda ise X M L'den çağırdığımız bottom navigation'ımızı Activity'mizde çağırıyoruz. Bottom navigation'ımıza bir tane item ekliyoruz. Item'ın içerisinde bir tane item itemi oluşturuyoruz. Ardından logosunu ekliyoruz ve logonun altına gelen yazıyı yerleştiriyoruz. Ardından bu butonlara bastığımızda nasıl renk göstereceğimizi içeren kod satırlarını yazıyoruz. Ardından bottom bar navigation'ımıza tab'lerimize, yani butonlarımıza bastığımızda ne tür bir sonuç çevirmesini istediğimizi on tap selected kısmında yazıyoruz. Son olarak da listener'ımızı bottom navigation'ımıza ekliyoruz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi kodlamalar.